Amerika'da da belalar olabilir, ayaklanma olabilir demiştiniz. Bayağı yayılıyor şimdi.
Evet, bugün
O zenciyi öldürdükten sonraki mahkeme şeyiyle başlayan şeyler.
Bak Amerika dedim, Amerikan derin devletine de başı derdine düşersiniz dedim.
Evet.
Evet.
Türkiye'ye uğraşmaya kalkmayın. Zenci ayaklanması olur dedim. Bak şeklini de türünü de söyledim.
Evet.
Evet.
Aylar önce söyledim.
Aynen evet.
Belanızı aramayın. Türkiye'ye uğraşmayın. Türkiye'yi bölmeye kalkmayın.
Evet.
Amerika yerle bir olur dedim.
Evet.
Bereketiniz gider dedim. Mahvolur, batarsınız. Derin devletin alkolik sapıklarıyla efendim bağınızı kesin dedim. Bak ısrarla da söylüyorum. Amerikan derin devletini Amerikan halkı tepelesin. Kanunla, hukukla.
Evet.
Yok mu ya aklı başında savcıları, hakimleri? Bir araya gelsinler, bu köpekleri atsınlar kardeşim.
Evet.
Nasıl Ergenekon'un çakallarını devlet durdurdu?
Evet.
E durdurun ya. Bir çözüm vardır. Tayyip Hocam oraya Cumhurbaşkanı olarak göndermemiz lazım. Ayrıca. Amerika'nın da Cumhurbaşkanı olması lazım. Tayyip Hocam. Hoşuna gider değil mi Tayyip Hocam?
Evet.
<laughs> Ya kardeşim bu Amerikan halkına Avrupa müdahale etmesi lazım. İngiltere müdahale etmesi lazım. Çin'e falan gıcık olur, Rusya falan olmaz da Avrupa müdahale etsin Amerika'ya. Derin devlet Amerikan halkına musallat oldu, mahvediyor bu halkı ya.
Evet.
Deliye çevirdiler. Zencileri mahvediyorlar, Amerikan halkını mahvediyor ya. Hep aç halk.
Evet.
Sokaklarda yatıp kalkıyorlar ya. Ordu perişan vaziyette, polis perişan vaziyette. Bütün millet korku içinde yaşıyor. Eski Amerika kalmadı.
Evet.
Obama da durumu muhafazaya çalışıyor. O da yani böyle şey gibi ya, hiçbir şeye karışmıyor yani. Yani şimdi benzetme yapacaktım fakat yakışık almaz. Yani durumu muhafazanın en kötüsünü yapıyor. Ya kardeşim bu kadar çekingen olmana ne gerek var ya? Getir Tayyip hocamı yanına. Değil mi? Bin tepelerine bu oranın Ergenekon'u mudur artık nesisi, çetesi midir nedir? Amerikan çetesine. Yerle bir et. Tayyip hocam bir ay kalsa orada iş biter ya. Ha?
Avrupa'nın Amerikan hayranlığından kaynaklanıyor olabilir mi hocam?
Nasıl?
Amerika, yani Avrupa'nın Amerikan hayranlığından kaynaklanıyor olabilir mi?
Ya hayır, Amerika ben de hayranım kardeşim. Tamam da çetesi berbat yani.
Evet.
Evet.
Halkı çok güzel, çok sevecen, tatlılar yani. Tabii var abuk subukları var. Onları ayırırız, o ayrı mesele de. Fakat güzel bir millet, güzel bir ülke. Fakat bu e, Amerikan derin devletinin ilgası yok edilmesi, etkisiz hale getirilmesi kanun hukukla bütün dünyanın görevi. Ya bir halk eziliyor, yok ediliyor ya. Bir Amerikan halkını mahvedecekler yani.
Bunun bir yolu yok mu ya? Eski zengin Amerika olsun kardeş. Eskiden bizim çocukluğumuzda böyle modeller vardı. Açardık, bakardık falan. Acayip zengindi Amerika ya.
Evet.
Evleri zengindi, hayatları güzeldi. Mutluydular ya.
En son geldikleri durumda hocam on yedi trilyon dolar e, borçları var. on yedi trilyon dolar da ulusal gelirleri Amerika'nın.
Ya kardeşim bu felaket.
Evet.
Bütün dünya gözünde bir felaket var.
Evet.
Ay bir sefer de Rusya'yı batırmaya kalktı Amerika'da.
Evet.
Kardeşim ya bu kadar delilik olur mu ya?
Evet.
Rusya'yı niye batırıyorsun? Nur gibi insanlar ya. O onu batırmaya çalışıyor. Onu, ya toptan batacaksınız. Yapmayın, etmeyin. Aklınızı başınıza alın. Hiç aklınız, aklı başında adam yok mu aranızda ya? Rusya can çekişiyor şu an. Petrol fiyatlarını düşürdüler.
Evet.
Mahvedecekler adamları. Gitti gidecek adamlar yani. Putin zor ayakta duruyor yani. O da çok delikanlı, efendi bir çocuk o. Tabii var acayip yanlış yönleri de ayrı mesele.
Bir de, e, geçen gün de söylediniz, dindarları da eziyorlar.
Evet.
Sadece Teksas'ta biraz rahatlar. Onun dışında derin devlet her yerde dindarları da eziyor.
Evet.
Adnan Bey, Amerika'nın e, Saint Louis kentinde so- e, soruşturma kurulunun on sekiz Ağustos'ta pardon Ağustos ayındaki silahsız on sekiz yaşındaki Michael Brown'u altı el ateş ederek öldüren beyaz polis memurunu bulmaması üzerine ülkede olaylar e, yeniden alevlendi.
Yüksek.
Polis olaylara müdahale edince eylemler daha da şiddetlendi. altmış kişi gözaltına alındı. Ülkedeki büyük basının siyahi gencin babasının ve ailesinin acısını haberlerde hiç yer vermemesi de eleştirilere neden oldu.
Kardeşim zencileri adam yerine koymamaları inanılır gibi değil ya.
Evet.
Ulan bu ne cesaret? Delirdiniz mi siz? Bu bir şey oldu bunlara ya.
Evet.
Akılları gitti yani.
E siz daha iyi bilirsiniz. Ordunun da önemli bir kısmı zenci, polislerin de önemli bir kısmı zenci.
Ya bundan kurtulamıyor adamlar ya.
Evet.
Halbuki bayağı şirin, tatlı insanlar zenciler. Gayet güzel huylu. Mesela buraya mankenler gelmiş zenci.
Evet.
Ne kadar tatlı gördünüz.
Evet.
Kuzu gibi ya uslu uslu oturuyor. Nerede o köfte gene getirin gelsin.
<laughs> İnşallah.
Son olarak on iki yaşındaki çocuk, zenci çocuk elinde e, oyuncak tabancayla oynarken polis iki el ateş ederek öldürdü, iki polis.
Ya kardeşim bir acayip hale geldi Amerika. Bir cinnet hali var ya. Günde yirmi iki kişinin kendini değil mi öldürmesi ne demek ya?
Evet.
Siz Darwinizmin dünyanın başına çok büyük bir bela olduğunu, belalar açtığını yıllardır söylüyorsunuz. Amerika'da da zencilere karşı bu tutum polisler tarafından özellikle Darwinist bir mantaliteyle yapılıyor. Ve şimdi de onun belasını çekiyor Amerika.
Sözün doğru.
Son on yılda doksan altı zenci öldürülmüş Amerika'da. Öldürülenlerin yüzde on sekizi yirmi bir yaşın altında ve polisin yüzde doksan dokuzu bu olaylarda aklanmış.
Kardeşim bir kere e, Amerikalı Hristiyanlarla bir bağlantıya geçelim.
Evet, inşallah.
Ya evangelik olsun, Katolik olsun falan bir olaya el koysunlar kardeşim, bir şey var yani. Museviler de öyle. Mahvolacak bu ülke ya. Hükümetin dini imanı yok. Allah alem. Obama zaten entel dantel havasında. Yani ılımlı bir delikanlı ama hiçbir şeye karışmıyor. İşte çiçeklerin tozlanmasıyla ilgileniyor. <laughs> Bilmem ne falan. Ya kardeşim memleket elden gidiyor, aklını başına al, bir şey yap. Böyle olmaz yani. Amerikan e, halkının getir. E, o eski ruhuna kavuşabilmesi için dindar Hristiyanların ortaya çıkması gerekiyor. Mesela başkentin ideolojisi kalmadı diyor Hristiyanlar. Ya gür sesle konuşsanıza. Ruhsuz oldu diyorlar. E doğru görülüyor. Sevgiyi zerre bilmiyorlar diyor. E doğru görülüyor. Obama tabii sevecen hareket yapıyor ama tam ölü bir mod meydana getirdi. Yani Amerika'da ne ideoloji var, ne heyecan var, ne şevk var. Tam ölü bir mod.
Evet.
Rusya'yı batırmaya kalktı. Ya kardeşim siz ne yapıyorsunuz? Nur gibi insanlar bak, onlar da dehşete kapıldılar. Ekonomisi çökermek üzere Rusya'nın.
Evet.
Amerikan ekonomisi çökmek üzere. Ya bilakis birbirinize yardım edin de düzelin.
Tabii.
Dindar Hristiyanlar göreve.
İnşallah.
Ee, Hristiyan ruhanilerle görüşelim. Konuşalım. Fethullah Hoca'nın talebeleri bilmiyorum. Onlar da başı dertlerine düştüler.
Evet.
Onlar hiç ilgilenmiyorlar. E onlar da var Amerika'da bayağı şeyler ama
Adnan Bey, Obama bugün kamera karşısına geçti bu konuyla ilgili açıklama yapmak için. Sanki kendisi de hani zencilere karşı böyle bir tutumun hani hakkaniyetli olmadığını söylemek istiyordu ama söyleyemedi. Birilerinin sanki baskısı altında kalmış gibiydi.
e korkmuş demek ki garibim ya. O da zavallı bir çocuk ya, delikanlı yani. Bir, bir şey yok ki, gücü yok yani. O yalnız başına bir insan, bir ailesi, bir çocukları var. Onu da tepelerler yani. Derin devletten çekiniyor. Çeker vururlar adamlar, şakası olmaz.
Bir kere sesini yükseltmişti silah konusunda. Hemen Amerika'da Boston'da bomba patlamıştı sesini yükselttikten sonra. Silahları yasaklayalım dedi bu ülkede. iki yüz elli milyon silah var.
Hmm.
Bu çok yüksek rakam. İnsanlar birbirini öldürüyor. Yasaklayalım silah satışını dediler. Hemen ertesi ayında hemen Boston'da bomba patlamıştı.
Bu Beyaz Saray'a hemen birkaç hareket oldu.
Son zamanlarda onun da tehdit olduğunu düşünüyorlar. Bıçaklı biri girdi, as- aynı asansöre bindi. Yani
Ya bir sene hani an meselesi öldürmemiz, ona getirdiler yani.
Evet.
Asansörde bıçaklı adam ne demek ya?
evet.
Yani adam seni bıçaklayıp asansör içinde öldürürdü. Öldürmedik, bu sefer onu affettik, ayağını denk al dediler. Yani anlaşmayacak ki derin devlet tehdidi o.
Evet.
Evet.
Yani Beyaz Saray'ın içinde adamlar vıdırcık atıyor ya. İstediği gibi girip çıkıyorlar. Yani derin devlet hep böyle yapar tehditlerini.
Evet.
Yani bu, bu stil klasiktir yani.
Evet.
Ee, bir pisliktir gidiyor, bir rezilliktir gidiyor yani. İlla ki İmam Mehdi'nin zuhuru,
İnşallah.
İnşallah.
Seyyidina İsa Mesih'in zuhuru gerekiyor.
İnşallah.
Ama Hristiyan ruhanileri de bir hipnoz hali geldi yani. Onlar da çekindiler. Hristiyan ruhaniler ortaya çıksınlar.
İnşallah.
Dindar Hristiyanlar. Öyle olmaz. Ee, dindar Müslümanlar, dindar Hristiyanlarla ittifak etsinler.
İnşallah.
İnşallah.
Vakit tamam.
Evet, inşallah.
Bediüzzaman diyor, e, dindar Hristiyanlarla diyor, dindar Müslümanlar ayrı ayrı olduklarında diyor, deccaliyeti yenemezler diyor.
Evet.
Evet.
Ama birlikte olduklarında diyor, yenme istidadında olacaklardır diyor.
İnşallah.
Tam bu istidattayken diyor, gökte diyor, cismi beşerisiyle bulunan, semavatta diyor, halen sağ ve yaşayan diyor, İsa Mesih'in inişi kati olmakla beraber diyor Bediüzzaman. Sonra anlatıyor diyor, İsa Mesih geldiği vakit mukarreb ve havası onu imanın nuruyla tanır. Yani vicdana gelen, vicdanlara gelen vahiyle tanır.
İnşallah.
Vicdana gelen vahiyle tanır. Merhabalar efendim, hoş geldiniz. İsa Mesih de canım benim, onun şimdi yapabileceği bir şey yok o. Yani ortaya çıksa onu öldürmeye kalkarlar.
Evet.
Şehit etmeye kalkarlar. Onun için o hiç kıpırdamıyor yerinde. Yani çok çok gizli bir çalışma yapabiliyor şu an. Manyak bu derin devletler yani.
Evet.
O bir haber alsalar hemen anında.
Evet.
Bak daha önce o şüphelendikleri vardı. Binayla beraber yaktılar yani.
Evet.
Onun için o da sesini çıkartmıyor. Ta ki İmam Mehdi çıkıncaya kadar.
Evet.
Ya İsa diyecek, durum müsait, ortam da müsait, güvenliğin de tamam.
İnşallah. İnşallah.
Gel, hiçbir şey olmaz diyecek.
İnşallah. İnşallah.
Ben hamiyim, garanti veriyorum, çık diyecek.
İnşallah.
O da çıkıp gelecek inşallah.
İnşallah.
Siz hocam zaten e, İmam Mehdi Aleyhisselam çıktığında damla kan dökülmeyeceğini söylemiştiniz.
Peygamberimiz söylüyor sallallahu aleyhi ve sellem.
Evet.
Şimdi yapılacak şey Hristiyan ruhanileri hareketlendirmek.
Evet, inşallah.
Evangelikler bir. Onlar da kafayı Müslümanlara takmış. Ya kardeşim kendi ülken batıyor, mahvoluyor, aklını başına al. Müslümanlar mı dedi ki kendi ülken gidiyor ya, kendi zeminin, oturduğun zemin ayağın altından kayıyor. Sen Müslümanlarla ittifak et. Ama tabi bağnazlarla ittifak edemezsin sen.